İlaç tedavisinden yanıt alamayan hipertansiyon hastaları için yeni bir tedavi yöntemi var. Aort damarına yerleştirilen pille yüksek tansiyon kontrol altına alınabiliyor.
Talip Aydın 52 yaşında, yıllardır hipertansiyon hastası. Kullandığı 5 ayrı tansiyon ilacına rağmen kan basıncı bir türlü kontrol altına alınamıyordu. Aort damarına yerleştirilen pille tansiyonu ilk kez normal seviyelere indi.
Tansiyonum hiç 20'den 22'den aşağı düşmüyordu. Burun kanaması, halsizlik, baş dönmesi zaten tansiyon işte. Şu anda işte tansiyonum normal, şikayetlerimin hiçbiri kalmadı şimdi.
Türkiye'de ikinci kez uygulanan operasyon herhangi bir tedaviyle çözüm bulamayan dirençli yüksek tansiyon hastalarına umut ışığı oldu.
Cihaz burada. Bu pil sürekli buraya gereğine göre uyarı göndererek kan basıncının kontrol edilmesine yardımcı oluyor.
Uygulamayla hipertansiyon hastalarında vücudun beyne gönderemediği kan basıncını düşür sinyali pil yardımıyla gönderiliyor ve beyin tansiyonu düşürüyor.
Şah damarının çatallaşma yerinde, boyunda bazı almaçlar var. Bunlar vücudun gereksinimlerini ve kan basıncının durumunu değerlendirip beyne bir takım haberler gönderiyorlar. Küçücük bir pul gibi bir şey koyu yerleştiriyoruz. Ondan sonra onun ucuna bağlı kabloyu da köprücük kemiğinin altından getirip burada göğüste deri altına, kas içine pili de yerleştiriyoruz.
Pilin ömrü 7 yıl civarında. Bataryası küçük bir operasyonla yenilenerek işlevini sürdürebiliyor.
Şimdi kısa bir ara verme zamanı.